Başlayalım hocam.
Kerivazalar. Burada da kerivazalar ve kerivazalardaki tabi silahlar. Öncelikli olarak kerivazaları bir ele alalım. Mae geri. Mae ön demek, geri tekme, kekomi. Yani buradaki anlamı ileriye direkt vuruş. Kekomi'nin anlamı direkt. İleriye direkt vuruş. Mae geri kekomi. Şurada mae geri keage var. Mae geri keage. Bu yelpazeli vuruş demek keage. Yani rakibin çenesinin altına yelpazeli olarak savurarak vurulan vuruşa mae geri keage. Öne doğru yelpazeli vuruş. Burada Tsukamaki, Masaki ya ayağın parmaklarının üst kısmı demek. Bu pek kullanılmıyor. Ancak kasıklara vuruşta falan kullanılabilir ama kullanılmaz. Pek kullanılmaz. Kekomi'de ayağın koşi kısmı, yani Maegeri'de ayağın koşi. Tabi silah olarak koşi, parmak altı. Yokogeri anlam olarak yan tekme burada var görüldüğü gibi kekomi. Bu da keage. Kekomi biliyorsun direkt vuruş. Kekomi direkt vuruş. Keage burada söylediğimiz gibi yelpazeli. Yelpazeli olarak vurulan yokogeri keage. Burada da ayağın sokuto kısmı kullanılıyor. Yani ayağın şu yan kısmı silah olarak kullanılıyor. Burada kansetsu keri, bu da topukla vuruluyor. Bu unsu katasında var. Topukla rakibin herhangi bir yerine, orada unsuda dizi vuruluyor. Yani topukla vuruluyor. Kagato. Ona da kagato diyoruz. Uramawashi ayağın tabanıyla vuruluyor. İçeriden dışarıya doğru. Bu da çok çeşitli şekillerde vurulabiliyor. Uchikizami geri. Mikatsu geri. Uchi mikatsu geri. Bu da katalarda var biliyorsun. Bu da ayağın iç kısmıyla. Bak şurasıyla. İç kısmı şurası.
Olsun.
Hiza anlam olarak diz biliyorsun. Dizle vuruş. Diz demek. Hiza diz demek. Başka nereler gösterilmedi? Buralarda Sotokizami Zukikeri. O da Mikatsu'nun Başka bir şekli, içe doğru vuruşu. Yoko tobi geri. Bu da tobiler var biliyorsun, tobiler. Diğer tekniklerde olduğu gibi burada da sıçrayarak vuruş. Bu yoko tobi geri, yani yan olarak vurulan, havada vurulan tekme. Fakat bunun maya tobi gerisi de var. O da havada vuruluyor. İki ayak yerden kesiliyor. Yoko tobi gerisi de var. Maya tobi geri de var. Burada var mı maya tobi geri? Yok. Ama o da vurulabilir maya. Maya gerinin tobi şekli, zıplayarak vuruş şekli. Burada ushiro keri. Ushiro keri anlam olarak geriye doğru vuruş demek. Burada da ayağın topuğu kullanılıyor. Türkçesi de katır tekmesi.
Az.
Bu da mawashi keri. Mawashi dairevi olarak vurulan tekme. Tabi silah olarak ayağın koşi kısmı da kullanılabilir. Ayağın hayshoku yani üst kısmı da kullanılabilir. Anladın değil mi?
Şimdi hocam evet.
Soracağım.
Soru olarak bu ushiro geri. Hocam beni böyle bir çekseniz. Evet. Ushiro geri.
Yani Türkçesi katır tekmesi.
Şöyle mi hocam?
Yok.
Ayakla mı?
Gardını al. Bana doğru gardını al. Dön ve arkadan topukla vur bana doğru.
Böyle.
Dön, evet. Ama vurduğun yere bakacaksın. Şey de önemli. Vurduğun tabi silah.
Böyle mi?
Topuk, evet. Topukla. Dizden çıkaracaksın. Ağır yap. Ağır yap. Dövüş pozisyonuna geç. Önce dön. Dön. Acele etme. Dön oraya. Dön bana. Dön bak. Önce bana bak. Orada dur ve bana bak. Bak. Şimdi vur. Evet. Yani tamamen sırtın dönük oluyor rakibe. Şu şekilde dönüyorsun.
Evet.
Buradan bakıyorsun. Topunu kaldırıp vuruyorsun. Genelde çudana vurulur o da. Evet. Burada başka soracağım.